Bu oyun çocuğunuzun duygusal gelişimi, motor becerileri, zeka gelişimi ve duygusal bağını kuvvetlendirmek için oynanır. Malzemeler: İki farklı boyutta plastik kap, çay süzgeci, sekiz on tane plastik küçük oyuncak ve su. Suyumuzu büyük plastik kabın içerisine tamamen boşaltıyoruz. İçerisine oyuncaklarımızı koyuyoruz. Oyuncakların suda yüzen cinsten olmasına dikkat edelim. Suda yüzen oyuncakları çay süzgeci yardımıyla boş olan plastik kabın içerisine bırakalım. İlk birkaç örneği biz yapalım. Daha sonra çocuğumuza yapması için yönergelerde bulunalım. İyi eğlenceler.